Bu sezon bir e, siftah yapmak isteyecektir.
Son seçimde de Royal Bandits anti tankı aldı direkt.
Ve Maokai'ye karşı. Of.
Çoğu tanka karşı öyle zaten. Hani bir de
Ve Hades'in Yasuo almasının da etkisiyle diye tahmin ediyorum. İzleyicilerimiz Bursaspor Esports'un bu mücadeleyi kazanacağını düşünüyor. Yukarıda da Ragnar ve Broken Blade arasında takaslar devam ediyor. Broken Blade sıçrayla girdi oraya, ilk kanı aldı birebir de. İki ormancıyı da ilk kez görüyoruz. Stefan ve Closer. Şimdi agresif bir oyun geliyor buradan. Bir de bitkinlik geldi. Freeze'in üzerine doğru gidiyor. Hades burada. Hades skor alabilecek mi? İlk kanı almayı başardı burada. Tolerant'la birlikte. Karanlık Esaret geliyor ama Karanlık Esaret tuttuğu anda ışınlan iptal edildi Broken Blade tarafından. Hades kovalamaya devam edecek gibi duruyor. Dumbledore sıç sıçra kullanmak zorunda kaldı orada.
O noktadan sonra artık her şey daha kolay.
Bu arada Tolerant'ın düz vuruş yapması hiç gerek yokmuş diyecektim. Dumbledore beşinci seviyeydi burada. Hades Tolerant ikilisi. Çok güzel yakaladılar Dumbledore'u.
Yalnız Dumbledore'dan hatalı bir oyun.
Affetmediler.
Onu söyleyelim. Yani Alistar o onun ufak kombosunu yaparken o kalkanı kullanması gerekiyor.
Evet.
Kullanmadığınız zaman da böyle bu şekilde combo ile birlikte.
Böyle skoru veriyorsunuz. Şimdi Militsa burada ultisini kullandı.
Sersemletti.
Arkasından da Stefan geliyor. Closer çok fazla hasar aldı. Tolerant geliyor buraya. Militsa da geldi. Skoru çıkarabilecek mi?
Hades.
Ölmeden önce diye baktım ama hayır. Closer'ı öldüren isim Hades oluyor. Hades iki sıfır bir oldu şu anda. Demişlerdi yani.
Kendi ormanlarında kalmayı tercih etmişlerdi ama alınan o skorlar bayağı işleri değiştirdi.
Stefan geliyor şimdi bir kere daha, ultisi yok Stefan'ın, bunu hatırlatalım. Freeze'in üzerinde kalkan bitmek üzere. Tolerant şimdi onu havaya kaldırdı. Hades'ten çok yüksek bir hasar var. Freeze çıkamayacak buradan.
Devam edebilirler. Devam edebilirler.
Son vuruşu da Stefan yaptı.
Kolay bir görev.
Evet, Hades tek başına ejderi de başlamıştı. Stefan yardıma geldi şimdi. İlk ejder olan Bulut Ejder'ini de on üçüncü dakikada alacak Bursaspor Esports. Şu ana kadar yine bayağı iyi bir performans sergiliyorlar aslında Yeşil Beyazlı. Hala altında gerideler bu arada. İkinci kuleyi aldılar ama hala altında gerideler. Bu arada yakalanan bir isim var. Ragnar daha tank değil. Anında eriyip düştü.
Çok erken.
Arkadan gelmek istiyor Bursaspor Esports. Hades'e pozisyon yaratabilecekler mi? Alamet hala hayatta.
Yatırdığı bütün o onu hızlı koşturan, büyüten her şey oraya gelecek.
Yalnız Tolerant arkadan geldi. Şimdi Dumbledore'a yapmaya çalıştı kombosunu. İkisini de kaçırdı ama önde kaldı Dumbledore. Dumbledore'un düştüğünü görebiliriz. Broken Blade geldi arkadan. Güzel bir ulti geldi Broken Blade'e. Ve Broken Blade hiçbir şey yapamadan aradan çıkarıldı. Freeze'i de almayı başarıyor burada Bursaspor Esports ama Closer aradan Hades'i çıkarttı en azından. En azından orada buraya kadar demeyi başardı. Bulut Ejder'ini de Stefan tek başına almaya çalışıyor şu anda. Bu ikinci Bulut Ejderi olacak Bursaspor Esports için.
Yani o tarafa doğru Broken Blade şöyle bir hareketlendi ama o gelene kadar zaten takım savaşlarının olduğu pozisyonlar, yerler biraz da değişecek.
Yalnız Hades çok kötü yakalandı. Hades'in düştüğünü göreceğiz burada. Onu koruyacak kimse yok. Hades bir an önde kalınca hemen sıçralar geldi.
Aynı zamanda Baron için verilen de bir takım savaşı olacak yani. Takım, iki takım da bunun bilincinde.
Sanki Bursaspor Esports bir savaş başlatmak istiyor ama istediğini bulamadı. Ragnar hedef bulacak mı? Broken Blade'in üzerine doğru gidiyorlar. Broken Blade'i uzaklaştırdılar oradan. Closer şu an içeride yakalandı. Closer'ı hemen aradan çıkardılar bu arada. Skor Stefan'da kalıyor ama Broken Blade Hades'i öldürmeyi başardı.
Oo, Broken Blade.
Arkadan şimdi ikide iki geldi.
İkinci smaç geldi.
iki smaç birden ama Milica sahneye çıktı şimdi. Militsa'dan da bir ikide iki geliyor. Orada Abedagi'yi öldürebilecek mi? Güzel bir kronometre.
Çekemedi.
Yakaladılar Broken Blade'i. Hasar edecek mi? Evet. Stefan orada skoru aldı ama Broken Blade de ölmeden önce üçte üç yapmayı başarıyor. Ama yine de savaşın galibi Bursaspor Esports burada. Çünkü Stefan işi bitiren son skoru aldı. Sports Baron'a başlamış. beş bin can, dört bin can. Bırakacaklar mı acaba yoksa bitirecekler mi?
üç bin.
Closer bekliyor orada. Dışarı çıktı Tolerant.
Tolerant.
Tolerant Closer durdurmayı başardı. Closer sıçrayı kaçırdı diğer tarafta. Baron Bursaspor Esports'a Dumbledore ölmek üzere.
Dumble.
Ama son anda orada kronometresini, pardon Zhonya'sını kullandı. Arada kalan Ragnar'ı öldürdüler. Ama Baron'un ooo Fide'ye düştü.
<laughs>
Fide'ye düştü. Evet, Militsa'yı orada bıraktılar ve o Broken Blade çekemedi orada Tolerant'ı. Ragnar yakalandı ama Ragnar ultisini de kullanıyor. Ragnar hala yeteri kadar tank. Burada beş kişi neredeyse havaya kaldı Tolerant.
Güzel combo.
Stefan giriyor araya şimdi. Hades ilk skorunu almayı başardı.
Stefan tek başına.
Stefan arka tarafta bir skor daha aldı. ikide iki yapan bir Stefan var. üçte üç gelecek mi? üçte üç geldi Stefan'dan. Hades'in yıldızlaşması beklediğimiz savaşta Camille bir anda sahneye çıkıyor. Stefan adeta yok etti Royal Bandits'i.
Ya arka taraflara o kadar rahat gitti ki Stefan. Ön taraflarda kalan isimlerin hani hiç umurunda da olmadı. Arka tarafa gitti. Freeze'i tek başına kesmeyi başardı. Tabii diğer taraftan da şunu da söyleyeyim. Bu takım savaşı başlarken Melissa takım savaşına çok geç katıldı. O gelene kadar zaten iki tane isim düşürmeyi başardı Bursaspor Espor ve şimdi Baron güçlendirmesiyle birlikte galibiyete çok yakın.
Evet. Ma- maçı bitirmeyi başarabilirler ve hatta başaracaklar çünkü sadece Closer ve Dumbledore geliyor. Kuleleri adeta çok ufak bir şeymiş gibi eritip bitirdiler. Nexus'ta alıyorlar. Bursaspor Esports üst üste ikinci galibiyetini alıyor.
Karna sekiz yüz K Hades. Çok güzel performans sergilediniz. Bu hafta ikide iki yaptınız. Neler hissediyorsun?
Vallahi bayağı mutluyum. Ee, ilk hafta çok kötü gitmişti. Bayağı şey etkiledi takımı. Bayağı üzülmüştük. Ama ben her zaman takımın potansiyeli görüyordum. Onun için devam çalışıp geliştirdiğimiz kendimizi. Ve gördüğünüz gibi bayağı e, daha iyi oynuyoruz yani.
İlk hafta galibiyet alamadıktan sonra bu hafta kış mevsimi finalistini yendiniz. Ee, bir hafta neler değişti? Bunu nasıl başardınız?
Bizim koçumuz var. Adam çok iyi. Böyle bizi neredeyse Kore, Koreli gibi oynattırıyor. Onun için eee, sanırım koçumuz bizi bayağı geliştirdi. Ve onun tek sayende bu oyunları kazanıyoruz.
Peki meta yüzünden e, geleneksel nişancıları çok fazla oynayamıyorsun. Bu durum seni nasıl etkiliyor?
Nasıl yani?
Ya bu şu anki metada kritik e, vuruş e, kullanan nişancıları o- e, oynayamamak seni nasıl etkiliyor? Oyununa nasıl yansıyor?
Ya gördüğün gibi Yasuo oynuyoruz yani. Ama e, zaten mid lane oynuyordum önceden. Mid lane'den A D carry geçtim. Onun için bazı e, yani A D carry olmayan char'lar oynayabilirim ama böyle yüzde yüz kendime güvenmiyorum tabii yani şey stage'de o kadar iyi oynarım diye ama yani bayağı benim için iyi oldu yani. Mesela Paden'e bakarsan adam sadece Darius oynuyor yani ama ben daha farklı şeyler oynarım.
E, e, bu arada kulağıma gelen bilgiye göre M V P olmuşsun. Seni tebrik ederim. Bu mevsimin e, çaylağı olarak e, çok fazla güvenmemen doğal aslında. Ama uzun vadeli planların ne? Ve bu güven yavaş yavaş artmaya başladı mı, özgüven?
Öz, özgüven ne demek?
E, kendine duyduğun güven, evet.
Ha. Ya ben zaten e, Yasuo O T P olduğum zaman ligde iş yaparım diye güveniyordum yani. Onun için A D carry geçtim zaten, lige geldim. Ve e, gördüğün gibi yani iyi gidiyor şimdi ama planlarım ne? Türkiye'nin en iyi nişancı olduğumu diye güveniyorum. Daha yaşım da genç, zamanımız var ve devam çalışıp devam edeceğiz yani.
Biz de sana güveniyoruz. Sizi tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bir performanstı. İletmemi istediğiniz sorular, sorular varsa Veze sor hashtagine iletebilirsiniz. Söz şimdilik sizden Yıldız Masası.
Röportaj.